Herkese merhaba, ben Coşkun. Bu videoda iPhone'dan Android'e veri aktarma yöntemini göstereceğim. Normal şartlarda iPhone kapalı bir işletim sistemine sahip olduğu için veri gönderip almamız oldukça zor. Fakat güncellenen Easyshare uygulaması sayesinde iPhone'umuzdaki verilerimizi kolay bir şekilde Android telefonumuza aktarabileceğiz. Veri aktarım işlemini yapabilmemiz için iki telefonu da sıfırlamamıza gerek yok. Her iki telefona da Easyshare uygulamasını kurmamız gerekiyor. iPhone'da Easyshare transfer yazarak uygulamayı indirebilirsiniz. Sembolü de bu şekilde. Android telefonda da Easyshare yazarak uygulamayı indirebilirsiniz. Google Play Store'da Easyshare uygulaması çıkmıyorsa eğer bu videonun açıklamalar kısmında Easyshare uygulamasını indirebilmeniz için bir link de bırakacağım. Aktarıma başlamamız için Easyshare uygulamasını açmamız gerekiyor. Buradaki kullanıcı sözleşmelerini kabul etmemiz lazım. Android telefonumuzda telefon kopyalama seçeneğine tıklıyoruz. Yeni telefon diyoruz. Biz iPhone'dan Android'e aktarım yapacağımız için eski telefon tipini iPhone seçiyoruz. Ve buradaki istenilen izinleri vermemiz gerekiyor. Eğer iPhone telefonunuza Easyshare uygulamasını kuramadıysanız buradaki çıkan Q R kodu iPhone'la okutursanız uygulamayı rahatlıkla kurabilirsiniz. Ben zaten iPhone uygulamayı kurduğum için bu kısımdan aşağı inerek yüklendi, kopyalamaya başla diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Q R kodumuz çıktı. Burada çıkan Q R kodu iPhone'dan okutmamız gerekiyor. iPhone'daki Easyshare uygulamasına dönüyoruz. Migrate to Android seçeneğine tıklıyoruz. Ve Android telefonumuzda çıkan Q R kodu bu kısımdan okutuyoruz. Q R kodu taradıktan sonra katıl diyoruz ve bu kısımdan izin ver diyoruz. Tüm fotoğraflara erişim izni vermemiz gerekiyor. Buradan kişilere erişebilmesi için tamam diyoruz. iPhone telefonumuzda bulunan rehberimiz, resimlerimiz, videolarımız, dokümanlarımız, onların hepsini Android telefona aktarabileceğiz. Ve aktarılacak bilgileri seçtikten sonra Start Exporting diyoruz. Aktarımımız tamamen bitti. Yeni telefonunuzu kullanmaya başlayın seçeneğine tıklayabiliriz. Aktardığımız verilerimiz gelmiş mi? İsterseniz bir kontrol edelim. Evet, tüm rehberimiz birebir bir şekilde gelmiş. Şimdi de resim ve videolarımızı kontrol edelim. Takvimimizde kayıtlı verilerimiz de gelmiş. iPhone telefonumuzda bulunan resimlerimiz, videolarımız, rehberimiz, takvimimizdeki veriler birebir eksiksiz bir şekilde gelmiş. Fakat ne yazık ki Easyshare iPhone'umuzda bulunan uygulamalarımızı Android telefonumuza aktarmıyor. Easyshare uygulamasını oldukça başarılı buldum ve verilerimizi çok hızlı bir şekilde aktarabildim. Sizler Easyshare uygulaması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.